Cildinin parlamasını isteyen bir kahve aşığıysan bunu dinlemen gerek. Türk kahvesi sadece sabahları uyanmak için içilen bir içecekten çok daha fazlası. Yeni güzellik sırrın olabilir. Hadi dürüst olalım. Türk kahvesi lezzetli bir gelenekten çok daha fazlası. Her fincanın içinde cildini kötü serbest radikallerden korumaya yardımcı olan güçlü bir antioksidan karışımı içiyorsun. Bunun anlamı ne mi? Kırışıklıklara ve erken yaşlanma belirtilerine karşı mini bir kalkan gibi. Şöyle düşün. Her yudum sadece ruhunu değil, cildinin de taze ve genç kalmasına yardımcı oluyor. Bu, her gün sabırsızlıkla bekleyebileceğin türden bir kişisel bakım. Ve dürüst olmak gerekirse, kim günlük kahve keyfinin aynı zamanda bir güzellik takviyesi olmasını istemez ki? Kahve alışkanlığını geliştirmek için bir neden arıyorsan, işte bu o. Türk kahvesi sadece ha harika tatmakla kalmaz. Aynı zamanda sana o doğal ışıltıyı vermek için perde arkasında çalışır. Ve en iyi yanı ne mi? Süslü kremlere veya karmaşık rutinlere ihtiyacın yok. Sadece bir fincan, biraz sessiz zaman ve belki de paylaşacak bir arkadaşa ihtiyacın var. Denemeye hazır mısın? Trakya Köy ve Süt Ürünleri Şarküteri'de bir fincandaki gençlik sırrını keşfetmeye gel. Sana geleneği, lezzeti ve o zamansız büyünün birazını sunmak için buradayız. Bir dahaki sefere kahve çektiğinde Türk kahvesi olsun ve her yudum gençliğine bir kadeh kaldırmak olsun.